Hayatımdaki tüm yalan dostlara selam olsun. Engin Tuna Akar'la Kırık Kalpler. Merhaba dört duvar, merhaba yalnız geceler ve merhaba kağıt ve kalemim. Bugün içinde anlamını bilmediğim bir sıkıntı fark ettim. Attım kendimi sokağa, biraz gezeyim geçer sandım, meğerse yanılmışım. Sıkıntım geçmedi ama bir şeyin de çok iyi farkına vardım. Yalan dostlar çokmuş hayatımda. Onlara selam olsun buradan, iyi günümde yanımda oldukları için. Ortam dedim mi, elleri iki kanda olsa da gelenleri de gördüm. Kötü günümde gel dediğimde boş boş gezen ve yanıma gelmeyenleri de. Dedim ya, fark ettim artık. Yalan dostlara selam olsun. Merhaba gelecek olan hayat arkadaşım. Uzun bir süre gelmedin ama sana da birkaç satırlarımda pay ayırdım. Eskiler gibi yarı yolda bitecekse sevdan, saçma sapan bir konuda yıpranacaksa ilişkimiz. Seviyorum seni deyip aldatacaksan beni, ben hayatımdayken başka bir erkeğe kayacaksa gözlerin, istemem gelme. Ben yalnızlığımla çok iyiyim. Engin Tuna Akar'dan sevgilerle.